Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz. Bugün yanımda Ülfet yok. Sence neden? Çünkü arkadaşlar bugün Ülf, Ülfet de Ülfet, Ülfet, Ülfet bizim yaşamadığımız için, şurada yaşadığı için ve biz ikimiz de taşınacağımız için <coughs> pek de yanımızda olmayacak. Ben de hastayım. Şimdi ben slime'ımın yarısını yapacağım. Yaptım. Şimdi boraksımızı döküyoruz arkadaşlar. Boraks. Hepsini dökeyim anne.
Sen bilirsin, ben bilmiyorum. Üstad sensin.
Anne kaşık lazım. Anne kaşık lazım. Anne kaşık lazım. Kaşık. Kaşık yok mu? Hı. Arkadaşlar, arkadaşlar çok fazla oyalanıyorum bu adam. Biliyorum. Bu arada Prens Elasu'ya abone olmayı unutmayın. Sizin için aldım bunu ben. Sizin için.
Neyi?
O kadar para harcadım arkadaşlar. <gasps>